Almaya gitmedim ya. Almaya gitmediler mi köye?
Kasala burada dire ya.
Hasan.
Bu dire. Kasala kasala.
Öyle mi?
Yavaş.
Orta yerinden bir kürek al. Kenara çek. Ortaya Bana bak. Çabuk bulun gelin çabuk. Süleyman çabuk bulun gelin. Adam tutulacak hadi.
Gel. Sülo gel sen ben çabuk da yerine gel buraya gel. Tut şöyle ben çabuk alayım. Gördüm ben bunu görüyorum. Bir dakika oldu. Vur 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 vur. Hızlanma hızlanma kesme kesme. Sen çal çalkan onu kesilmez. Vur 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 vur. Onu kesilmez onu kesildi bak. Vur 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 vur. Vur vur vur. Ağır gelirse elini ver bana. Un kesilmesin. Vur. Vur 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 un kesilmesin. Bas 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 bas. Ağır gelirse koluna ver bana. Vur vur un kesilmesin.
İnşallah görüyorum şeker.
Bunun yağı kayboldu bak. Yoğurdakının yağı üzerinde duruyor da.
Bu Aslında bilersen.
Musa Bey.